Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aksiyon nasıl kurulur ve full yapılır onu göstereceğim. Size verdiğim linkten buradan indiriyorsunuz R A R dosyasını. Sonra şey setup'u açıyorsunuz. Türkçe yok arkadaşlar. İngilizce yapın. OK diyoruz. Next. Neyse kalan ona tıklıyoruz. Kurmasını bekliyorum şu anda. Kısa sürede kuruluyor zaten, hemen biter şu an şimdi. Hemen bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Finish diyoruz. <coughs> Biraz daha hastayım bu aralar. Kapatıyoruz. Aksiyon geldi arkadaşlar. Şu anda videoda olduğum için şey görünmüyor olabilir. Giriyoruz. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Hiç sorun yok. Geldim arkadaşlar tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full değil. Yani aktiviteye tıklıyoruz. Şimdi bir dakika arkadaşlar. İndirelim şunu aşağı. Burada key açıyoruz. R A R dosyanın içindeki. Bunu kopyalıyoruz. Geliyoruz. Buradan aktivite şuna tıklıyoruz. Yapıştır. Yukarı geliyoruz. SaKi. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan yapıştır diyoruz. Sonra az aktivite. Yani full sürüm oldu arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi burada şey yazıyor. Full sürüm yani. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.